Buzağı almak isteyen olursa irtibata geçebilir arkadaşlar. Buzağlarımız kaliteli, güzel. Sütlerini yeteri derecede içtiler. Sıkıntı yok. Şu ağzını şapırtatan, dilini yuvarlayan dişi buzağımız, annesi de o şekildeydi. Anneden kaldı ona. Dolama diyorlar ona. Zamanla unutuyor da. Değil mi kızım? Buzağlarımız sütten kesildi. dört beş altı aylıklar. Sadece bu buzağımız sütünü içiyor şu anda. O da bir on beş gün sonra sütten kesilecek. O da şu anda üç aylık. on beş gün sonra keseceğiz sütünü. Hmm. Beni görünce geliyor hemen arkadaşlar, süte alıştığı için. Biberon bekliyor. Bu da yeni kesildi sütten. on beş gün oldu. O yüzden o ikisi süt var diye geliyorlar. Ama süt yok. Sana bir, bir saat sonra annen dağdan gelsin. O zaman içersin sütünü. Sağım sistemi çok işimize yarıyor arkadaşlar. Gerçekten ineği çok olan arkadaşlara tavsiye ederim. Bu ineğimiz biraz çılgın arkadaşlar. Bu diğer ineklere yaylımda vurduğu için belki unutur diyerekten bir haftadır içeride bakıyoruz. Bu ineğimiz de bir hafta önce buzağı yaptı, buzağısını aldık. Doğum yaptı. altı gün oldu. O da yarından itibaren yayılıma başlayacak. Bu ineğin de tırnağında hafif bir sıkıntı var. O yüzden içeride daha da sıkıntı olmasın diye. Bu yavrular da gördüğünüz gibi az önce içeri aldık. Şu an yatıştalar.
Erkek dişi orantılı oluyor. Dışarıdaki o az önceki gösterdiğim yerde altı dişi altı erkek. Yine burada da aynı şekilde altı dişi altı erkek dana var. Küçük kızımız bir aylık. Diğerleri beş ay, altı ay. Şu mondofon da iki aylık, iki buçuk aylık olacak. Kurban bayramına kadar sütünü içecek. Ondan sonra kurbanda keseceğiz sütünü. Bu kızımız daha içer iki ay daha, iki buçuk ay daha. Keyifler yerinde mi? Hı? Yani gördüğünüz gibi içerisi dışarısı anneler olmadığı için ahırımız boş. Birazdan yaylımdan gelecekler. Yine video çeker gösteririm size. Birazdan yine görüşmek üzere.